Sosyal Güvenlik Kurumu'na ilişkin 2004 yılı denetim raporunu değerlendirmek üzere huzurlarınızdayım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hafızası kayıtlarında saklıdır. O kayıtları ne kadar doğru tutarsanız yurttaşa da o kadar hesap verebilirsiniz. Bu bakımdan demokrasi yalnızca sandıktan ibaret değildir. Demokrasi, milletin vergisinin nereye harcandığının bilinmesi, iktidarın da aldığı ve harcadığı her kuruşun hesabını halka vermesidir. İşte bu nedenle Sayıştay raporları demokrasinin güvencesidir. Sayıştay raporları kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığını, kime hangi yollarla aktarıldığını ortaya koyması bakımından çok önemlidir ve hesap verilebilirlik ilkesinin de özetidir. Sayıştay'ın Sosyal Güvenlik Kurumu'na ilişkin denetim raporu çürümeyi, sorumsuzluğu ve keyfiliği açık bir biçimde gözler önüne seriyor. Bugün Sayıştay raporları asli denetim işlevini yitirmiş, adeta denetleyenle denetlenenin ortak mutabakat metnine dönüştüğü pembe bir rapor haline gelmiştir. Emekçiyle, emekliyle, asgari ücretliyle sosyal diyaloğu kuramayan iktidar, iş kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığının denetlenmesine gelince üzerinde uzlaşılan kontrollü bulgularla kamuoyunu manipüle eder hale gelmiştir. 2024 Sosyal Güvenlik Kurumu denetim raporları bize çok şey söylüyor. Kurumun muhasebe sisteminden alacak takibine, iç kontrolden icra süreçlerine kadar her noktada ciddi aksaklıklar zincir gibi birbirine eklenmiş durumda. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mali tabloları maalesef gerçeği yansıtmıyor. Yaklaşık 50 milyarlık tecil edilmiş alacak sistemde görünmüyor. Teminat kayıtları eksik. Bozulan taksitlerin takibi yapılmıyor. Kısacası tahsil edilmesi gereken para buharlaşıyor. Bir bakkal bile veresiye defterini bu kadar kötü tutmaz. Sosyal Güvenlik Kurumu bunu bile bir bakkalın tuttuğu veresiye defteri kadar beceremeyecek bir süreç işletiyor.
Sorun burada bitmiyor, aksine yeni başlıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu icra takibini de yapmıyor. 2019-2014 yılları arasında icraya intikal ettirilen dosya sayısı 5,5 milyonu geçmiş durumda. Alacak miktarı 318 milyarın üzerine çıktı. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu bu alacakların sadece %3'ünü, yani 108 milyar lirasını tahsil edebildi. Neden? Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun alacak yönetimi sorunlu ve ne yazık ki insan kaynağı da yetersiz ve giderilmesi için de bir adım atılmıyor. 2014'te 1280 olan icra memuru sayısı 2023'te 1146'ya düştü. Yani dosya sayısı artarken icra memuru sayısı azalıyor. Bir icra memurunun önünde 5000'den fazla dosya var. Devletin alacağı var ama takip edecek doktoru yok, memuru yok. 2024 denetim raporunda alacakların takibine ilişkin çok önemli bir başka tespit daha var. 2024 yılı içinde tam 169 milyarlık alacak icraya aktarılmış ve bu tutarın sadece 53 milyar lirası tahsil edilmiş. Fakat bu devasa işlemlerin hiçbiri de muhasebe kayıtlarında yer bulamamış. Böyle bir yapının varlığı sosyal güvenlik sistemini ayakta tutamayacağı gibi tam olarak da içten içe çürütür. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu aynı zamanda Türkiye'nin en büyük gayrimenkul holdingine dönüştü. TOKİ ile deyim yerindeyse yarışacak kapasiteye ulaştı. 2019-2024 yılları arasında alacaklara karşılık haczedilen gayrimenkul sayısı 429 bini geçmiş durumda. Satışı gerçekleştirilen taşınmaz sayısı ise 1065. Türkiye'de bu kadar barınma krizi yaşanırken iktidar dar gelirliler ve emeklilere kiralık sosyal konutlar üretmek gibi zihni sinir projelerle uğraşırken çözüm aslında apaçık ortada. Dolayısıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan açlık sınırının altında nefes alma mücadelesi veren milyonlarca emekli adına şu soruların cevabını bekliyoruz. Bu kadar büyük bir gayrimenkul stoğu varken neden kuruma düzenli gelir yaratılamıyor?
Bu devasa stoktan emekliye, emekçiye kaynak yaratamayan üst akıl kim? Bu taşınmazlar kimin elinde, kim tarafından yönetiliyor, hangi usullerle değerlendiriliyor? Kaçı siyasi referanslı çevrelere devrediliyor? Bu stoktan yararlanabilecek gelir milyonların hayatına dokunacak miktarda oysa. Emeklinin sofrasına sıcak bir yemek, torununa harçlık ve kirasına nefes olacak düzeyde bir gelir. Gençlerin geleceğine güvence, sağlık sistemine can suyu. Ama ne yapıyorlar? Yıllardır bu kaynağı atıl bırakıyorlar. Bu ülkenin alın teriyle biriktirilmiş varlıklarını sanki bir kenarda unutulmuş, çürümeye adeta terk ediyorlar. Sonra da çıkıp sırtında küfe taşımıyorlar, kaynak yok diyorlar. Görüyorsunuz ki kaynak var. Var ama kötü yönetim yüzünden çürütülüyor, beceriksizlik yüzünden buharlaşıyor ve siyasi tercihler nedeniyle halka ulaşılamıyor. Değerli basın mensupları, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun amacı elbette ki kar elde etmek değil, toplumsal refahı korumak ve sosyal sürdürülebilirliktir. Sosyal Güvenlik Kurumu bir ticari işletme değil, bir sigorta kurumudur. SGK'nın 2024 bilançosundaki 108 milyarlık fazlalık işçilerin, emeklilerin, esnafın yaşamını kolaylaştırmıyor. Çünkü bu kar. Emekliye refah payı olarak dönmüyor. Prim yükü azalmıyor. Sosyal yardımlar artmıyor, kayıt dışılık düşmüyor. Tam tersine kurum belediye borçlarını gizleyerek, tahsilat oranlarını düşürerek finansal dengedeki bozulmayı örtmeye çalışıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu Bakanı Sayın Vedat Işıkhan, geçtiğimiz Aralık ayından beri belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçları üzerinden kamuoyunu manipüle etmeye yönelik açıklamalarını sürdürmeye devam ediyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun özellikle belediyelerden ve belediye şirketlerinden olan prim alacaklarını tahsil etmekte zorlandığı ve bu tahsilatlara ilişkin ayrıntılı veriler yıllardır Sosyal Güvenlik Denetim raporlarında yer alıyor. 2020, 2021, 2022, 2023 bu raporlarda bu bulgular açıkça yazıyor. Peki ne oldu? Birdenbire AKP Genel Başkanı Erdoğan çıktı ve sorunun kaynağı olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri işaret etti ve silkeleyin talimatı verdi. Bakın şöyle anlatayım.
2009'da belediyelerin %50'si, şöyle gösterelim hatta, 2009'da belediyelerin %50'si, 2014'te belediyelerin %59'u AK Partili belediye başkanları tarafından yönetiliyor. Bu borçlar sorun olmuyordu. Ta ki 31 Mart'ta ikinci parti konumuna düştüklerinde işin rengi değişti ve tek adam açıkça siyasi talimat vermişken Cumhuriyet Halk Partili belediyelere operasyon üstüne operasyon yapılırken 19 Mart'ta bir sivil darbe girişimi yaşandı. Böyle bir siyasi iklimde yayınlanan 2024 Sayıştay raporlarında ne beklersiniz? Tabii ki belediyelerin prim borçlarına ilişkin tek tek kuruşu kuruşuna detaylı bulguların yer alması beklenir. Ama ne oldu? Sayıştay 2024 denetim raporunda bu konuya ilişkin tek bir satır dahi yer almadı. Acaba rapor denetim yapıldı da rapor bükücüler saraya yaranmak için raporları mı değiştirdi? O çok konuşulan belediye borçları buharlaştı mı? Ve bugüne kadar hangi belediyeden ne kadar prim borcu tahsil edildiği, ne kadarının edilmediği, hangi belediyelerin ne zamandan beri borcunun biriktiği kamuoyuna açıklanmadı. Yani iktidar bir yandan Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik borçlu algısını manşetlerde inşa ederken, diğer yandan devletin en kritik denetim raporlarında bu borçlara dair tek bir rakam bile yer almadı. Silkeleyeceksiniz denilen Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden prim borçlarını tıkır tıkır, kuruşu kuruşuna yerinde keserken acaba diğer belediyelerden aynı tahsilatı yaptınız mı? Ve emekçiye ayrılmış bütçelere bu leke konuldu mu? Hizmet ödenekleri kesildi mi? Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hesaplarına el uzatılırken AK Partili belediyeler için de aynı işlem yapıldı mı? Ve bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden bu yöntemle ne kadar kesinti yapıldı? Ve aynı dönem AK Partili belediyeler toplamda ne kadar ödeme yaptı? İşte adalet tam da burada sınanıyor. Bir tarafta milim milim baskı uygulanan ve kesinti yapılan, haciz gönderilen Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, diğer tarafta borçları ya yapılandırılan ya da taşınmaz devriyle sessiz sedasız mahsuplaştırılan AK Partili belediyeler. Ve bir türlü açıklanamayan ve devlet sırrı gibi saklanan bu bilgilerin devletin nasıl bir partizan araç haline getirildiğinin, kaynaklarının yetki ve niyetin siyasi iktidarın elinde nasıl bir sopa olarak kullanıldığında fotoğrafıdır. Altını önemli çizmem gereken bir konu daha var. Erdoğan'ın silkeleyin dediği, Vedat Işıkhan'ın sosyal güvenlik sistemimizi siyasetinize alet etmekten vazgeçin diyerek sürekli gündemde tuttuğu belediye prim borçları o tarihte yaklaşık 73 milyar liraydı. Oysa Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2024 sonunda icralık olan ve tahsil edemediği alacaklar tam olarak 210 milyar lira. Ve süresi içinde ödenmeyen idari para cezaları, gecikme zamları ve katılım payları belediye prim borçlarının neredeyse 3 katına ulaşmış durumda. Ama iktidarın gündeminde varsa yoksa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var. Oysa apaçık bir tablo daha var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 1977 taşınmazı prim borçlarına karşılık alınmış ve 178 tanesi sadece kurum ihtiyacı için ama 1799 tanesi satmak için alınmış ve alış bedeli olarak da 9.7 milyar lira ödemeye mahsup edilmiş. Bu taşınmazların kaçı cami, kaçı eğitim amaçlı, kaçı satılabilir durumda kimse bilmiyor. Daha da vahimi, bu taşınmazların kaçı AK Partili belediyelerden alınmış, bu bilgi de yok. Niye yok? Çünkü bu iktidar gerçeği halktan saklamakta ustalaşmış bir iktidar. Çünkü o taşınmazların büyük bir bölümü satılamaz, imarsız, atıl parseller. Çünkü en temel denetim mekanizmalarına açıkça siyasi müdahalede bulunuyorlar. Çünkü gerçekleri gizlemek zorundalar. Çünkü gerçekleri söylediklerinde kurdukları algı çökecek. Ancak tek adam rejiminin özellikle belediyelerin prim borçları üzerinden sürdürdüğü tartışma sorunu çözmek yerine suçu başkasına atma refleksidir. İstikrar, popülizmle düşmeme ve emekliyi ezdirmeme gibi pozitif kavramları öne çıkararak bir meşruiyet zeminini kurmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri de hedef göstererek hem sorumluluktan kaçıyorlar hem de Türkiye'nin birinci partisini kendilerince itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. EYT çıktı, prim gelirleri dengesi bozuldu, insanlar erken yaşta emekli oluyor, kurum zarar etti, açık verdi diyorlar. Vallahi kimse kusura bakmasın. Bu millet bu filmi çok izledi. Unuttukları şey şu: sosyal güvenlik sistemi bir finansal model değil, insani dayanışma modelidir. Bütçeden Sosyal Güvenlik Kurumu'na kaynak aktarmakta zarar değil, insan onuruna yatırımdır. Eğer o pay azalıyorsa bu bir başarı değil, sosyal devletin geri çekilmesidir. Halktan gizlenen o taşınmazları, o borçları, o belediyeleri bu ülkenin meydanlarında konuşacağız. Rapor bükücülerin her daim peşinde olacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin.